Selam, ben ismini vermek istemeyen internet kullanıcısı. Bu da YouTube. Hadi işin derinine inelim. Sağa sola faşist maşist diyorsunuz ya, al sana faşist gerçekte neymiş biraz göstereyim. ABD'den bize ne falan yorumlarınızı da kendinize saklayın. Bu kadar küresel bir dünyada kendi kabuğunuzda yaşayabileceğinizi sanmak kadar geri zekalıca bir şey yok. Bu herifin Venezuela'ya saldırma amacı kendisinin de artık itiraf ettiği gibi petroldür.
Oil infrastructure and start making money.
Öyle yok bizim yasalarımıza göre uyuşturucu var, silah var falan, bunlar geçersizdir. Bir ülkenin lideri başka bir ülkenin kanunlarına göre yargılanamaz. Evet, ABD zaman zaman kendini dünyanın polisi sanıyor ama öyle bir dünya yok. Petroldür çünkü kendi ülkesinin ekonomisini bir güzel batmıştır. Bu ülke dünyanın en büyük teknoloji şirketlerine sahip olmasına rağmen ülkede yaklaşık 40-45 milyon yemek yardımı alan insan vardır. Öyle az bir sayı değil bu. Yunanistan'ın 5 katı kadar insan demek. ABD tarihindeki en büyük bütçe anlaşmazlığı da bu dönemde yaşandı ve 2 ay hükümeti açamadılar. Düzgün bir muhalefetleri de yok. Tamamen insanları sömürmeye yönelik ve pedofili kurları tarafından yönetilen iğrenç bir ülke bu. Bu herifler aynı Orta Doğu'da yaptıkları gibi Güney Amerika'da da fakir ülkeleri hedef alarak ve onları sömürmeye çalışarak geçinip giden bir grup silah satıcısından ibaret. Bütün ekonomik amaçları sömürü ve silah satmak üzerine. Venezuela'daki yönetim kötü olabilir evet, ama neden kötü? Burnunun ucunu bile göremeyen bir grup haberci sağ olsun Venezuela kendi kendine bu hale geldi, ABD de gelip onları kurtardı sanan bir grup var. Hayır kardeşim, ABD saldırmak istediği ülkeleri destabilize etmeye çalışarak ajanlar yerleştirir. Sonrasında uyduruk bir sebep ile o ülkeye saldırır. Kendi kendine uçak atmış ve kendi sivillerini bir devletten bahsediyoruz. Hiçbir adımlarında iyi niyet veya akıl aramamak gerekiyor. Şimdi bunlar Brezilya, Kolombiya, Arjantin gibi ülkelere de saldırıyorlar. Çok uzun süredir iç karışıklık çıkartmak için götlerini yırttılar ama Venezuela'nın ekstrası ne? Venezuela Çin'in en büyük petrol ortaklarından biri olmaya hazırlanırken bir anda ayağını kaydırıyorlar. Çin'in ve Rusya'nın sabrı taşmaya yakın durumda ve bu böcek ülke sürekli bunların üstüne geliyor. Gelecekte Çin'in Tayvan'ı yutması veya Rusya'nın Alaska'ya falan girmesi söz konusu olabilir. O zaman da böyle gavat gibi "Tanrım uyandır bizi, bu bir rüya mı" falan diye tweet atarlar. Her zaman dediğim gibi kaybedecek bir şey kalmayan insanlar hiçbir şeyden korkmaz. ABD nükleer savaştan korkan bir ülke. Çünkü kaybedecek bir şeyleri var. Ama zaten sefalet ve depresyon içinde yaşayan Rusya'nın böyle bir korkusu yok. Bunu bir kafanıza kazıyın. Salak salak ABD çok güçlü, Rusya hiçbir şey yapmayacak düşüncesine girmeyin. Şimdi bu muhtemel pedofili bakın iç politikada ne yapıyormuş. Kongreyi dahil etmedik çünkü bilginin sızmasını istemedik gibi zırvalarla yaptığı diktatörlüğü meşrulaştırmaya çalışıyor. Ama öğreniyoruz ki daha dün açılmış bir Polymarket hesabı Maduro yakalanır şeklinde 30 bin dolarlık bir bet yapıyor ve 400 bin dolar kazanıyor. Tesadüf mü? Sanmam. Kendi partisi dahil bütün ülkesine ihanet eden bu herif ve arkasındakiler yüzünden dünya ekonomisi kötüye gidiyor. Sürekli ABD'nin dış borcu artıyor ve insanlar para korkusuyla üretkenliğini ve yaratıcılığını kaybediyor. Şimdi anlamışsınızdır neden ABD umurumuzda olacakmış. Yok Grönland'a alırız, yok Meksika'ya dalarız, yok Kanada'ya dalarız falan, bunlar zırvalık. Hadi en uç örneğe gidelim. Elinizde uzaylı teknolojisi dahi olsa Çin ve Rusya binlerce nükleeri attığı anda dünya yaşanamaz hale gelir. Bu ölmek üzere olan dallama, ölmeden dünyayı karıştırma ve torunlarına savaş bırakma niyetinde olabilir. Ama asıl suç bunlara destek veren veya tepki vermeyenlerdir. İzlediğiniz için teşekkürler. F out.